Hoş geldiniz tekrardan. Ee, çok heyecanlı bir gece tabii ki. Çok mutluyum. Hep beraber olmak daha da mutlu ediyor beni. <laughs> Şu anda daha da heyecanlıyım yani. Ee, çok değerli bir iş yaptık. Çok güzel bir iş yaptık. Ee, başından beri özenle hazırlandığımız, e, zaman ayırdığımız, vakit ayırdığımız, elimizden geleni yaptığımız bir iş oldu. İçimiz rahat setten ayrıldık. Ee, çok mutluyuz böyle bir iş yaptığımız için. Çok keyif aldık. Öyle yani.
Karakterden biraz bahsetsek efendim.
Karakterden bahsedeyim tabii ki. Karakterin adı Ozan. Ee, Ozan bir doktor. İdealist bir doktor. Ee, zaten Ozan'ın bir dönüşüm hikayesi gibi istiyoruz bir yerde. Ee, hikaye onunla beraber başlıyor. Ee, Ozan tabii beyazdan siyaha geçiş e, gibi bir dönüşüm yaşıyor. Biz de aslında ona şahit oluyoruz gibi bir şey e, hikayede. Daha ne anlatabilirim bilmiyorum. Çok spoiler vermeden yani çok zor gerçekten. Ee, ama gururlanarak <laughs> gururlanarak yaptığımız bir iş, keyif alarak yaptığımız bir iş. Ee, bir terledim mi önce? Ha. Evet, yok, yok bir şey yok artık ya. Artık yirmi altısında hepimiz hep beraber izleyeceğiz zaten. Ee, bugün çok değerli bir gün. Ee, H B O Max ailesine, Abdurrahman Akarsu'ya, yani bu bütün işin gerçekten e, kaptanı olan ve bizi her zaman bizim yanımızda olan, bizi yalnız bırakmayan, bütün sorunlarımızda, bütün dertlerimizde merak etmeyin her şey çözülecek diyen ve bütün enerjisini bize aktaran e, Abdurrahman Akarsu'ya, yani değerli yapımcımıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki var kendisi. E, H B O Max ailesine çok teşekkür ederim. Heyecanlı bir akşam gerçekten ya. Şu an heyecanlıyım. O yüzden e, bir an önce izleyip evet heyecanlıyım.
Belli oluyor. Halinizden.
Heyecanlı bir akşam. O yüzden e, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de bu akşam sizi güzelce ağırlayacağız. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hayırlı olsun tekrardan.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Gel.